Arkadaşlar hepinize merhabalar tekrardan. Kusura bakmayın sürekli arabadayken e, bir video atıyorum ama boş zamanım oldukça e, atmaya çalışıyorum. Genel gelen sorular e, arasından seçip ona göre cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Żabka'da iş imkanı var dedik. Öncelikle iyisinizdir umarım hepiniz. Żabka'da iş imkanı var dedik. Barkod başı para alıyorsunuz dedik. Şimdi bir tane Żabka deposu yok. Benim ayarladığım iş de Varşova'da oluyor. Varşova'nın yani merkezi yirmi yirmi beş kilometre civarında. Şimdi aksinde e, yalan yanlış size bir şeyler söylemiyorum. Çevrede bu şekilde yalan yanlış konuşan çok şey var. Ben size olduğu gibi, yani siz geldiğinizde havaalanında sizi alacağım, götüreceğim. yirmi yirmi beş kilometre mesafede. İş yerine götüreceğim yani. Kendinize görürsünüz. Arabayla götüreceğim. Şimdi bu işte şunu söyleyeyim. E, soranlar oluyor. Peşinat yok bu işte. Bir ödeme yok başta. Onun dışında <coughs> arkadaşlar iş sıfır nokta on beş groşe ile sıfır nokta on yedi groşe arası barkod başı. Yani bir üründen beş tane koydunuz atıyorum. E, içki bölümünde çalışıyorsunuz. E, ne oldu mesela? Viski mesela var. E, ne? Jack Daniels atıyorum. Jack Daniels'tan dört tane dediler size. Yani terminalinizde dört tane gözüküyor. dört tane koyduğunuzda dört sayılmıyor. Ürün çeşidi başına bu parayı alıyorsunuz. Yoksa öbür türlü ayakta duramaz yani. Hiç kimse ayakta duramaz. Onun dışında arkadaşlar kalacağınız yerler hostel tarzıdır. Bu daima böyledir. Polonya'daki bütün işlerde böyledir. Yani mühendis değilseniz veya kendi evinizi tutmadıysanız bu şekildedir. Ee, işler genelde on on iki saat malın bitmesine göre, yani bir tonaj geliyor. Size saat kaçta işin başlayacağını söylüyorlar. Ona göre servis geliyor, sizi alıyor. Gidiyorsunuz. Mal ne zaman biterse sizin işiniz de o zaman bitiyor. Kalacağınız yerler için kesintiler vardır arkadaşlar. Burada yani yüzde doksan, yüzde doksan beş işlerde kesinti vardır. Aylık üç yüz beş yüz iş yerine göre değişir. Kaldığınız yere göre değişir. üç yüz beş yüz kesinti yaparlar aylık. Zloty olarak. Ee, onun dışında e, barkod başı diyoruz. Bu sefer bazı arkadaşlar yazıyor. Beni yanlış anlamasınlar. Onlara da e, onların da hakkı yani, sonuçta soruyor. Sonuçta buraya gelmek istiyorlar. E, çalışacakları işi öğrenmek istiyorlar. Günde beş yüz tane okutursak e, çok para yapmıyor. Ayda bin sekiz yüz zloty yapıyor falan. Ben o arkadaşlara e, video gönderiyorum. Yani oraya gittim, bir video çekimi yaptım. Kısa bir video. Onu gönderiyorum. Bir arkadaşımız mesela orada çalışıyor. iki üç aydır çalışıyor. elli saniyelik bir video gönderiyorum. O elli saniyede zaten çocuk üç dört tane beş tane çeşit ürün koyuyor kutunun içine. Ha, tabii sürekli kutuya koyma yok. Bu kutunun kapanması da var. Hani üç beş dakikalık bir zaman kaybınız da orada oluyor mesela.
Ama e, ne kadar koşturursanız o kadar para kazanıyorsunuz bu işte. Bu işin artı tarafı bu. Koşturmazsanız kazanmıyorsunuz. Koşturmazsanız, yani ben koşturmam, uyuşuk bir insanım derseniz bu sefer saatlik garanti ücreti olan bir işe girmeniz lazım. E, Japka olarak e, getireme, getiremeyiz bu sefer. Onun dışında yani günde bin bin beş yüz arkadaşlar rahatlıkla okutuyor. Robot gibi çalışanlar var. Onlar da üç bine kadar okutanlar var. Günde altı yüz seksen zloty, bir günde altı yüz seksen zloty kazanan var yani. Bunu gördüm ben şimdi. Şahit oldum yani. Bir mesaj gelmişti. Onun dışında beş yüz tane yapmak arkadaşlar çok zor bir şey değil. beş yüz tane yaparsanız zaten buraya gelmenizin bir manası yok. Buraya çalışmaya geliyorsunuz sonuçta. Daha rahat bir yaşam sürdürmek için geliyorsunuz. Türkiye'den buraya geldiğinizde de böyle lay lay lom bir hayat beklemeyin burada. Ahım şahım böyle rahatlık beklemeyin. Sonuçta buraya vizeyle geliyorsunuz. Oturum kartınız yok ilk etapta. Vatandaş değilsiniz. Yani ona göre nasıl Türkiye'de Suriyeliler ilk geldiği zamanlarda çok ucuza çalışıyorlardı veya ne bileyim işte e, Türkler sekiz saat falan çalışıyordu, on saat çalışıyordu. Ben Türkiye'de hiç bir zaman sekiz saat çalışmadım. E, işte böyle hani lay lay lom çalışıyordu Türkler, bütün işleri Suriyelilere yaptırıyorlardı. O kadar olmasa da, yani Türkiye'de bizim e, insanlara yaptığımız kadar olmasa da, onlara yaptığımız kadar olmasa da burada da e, gelince böyle sekiz saat geldim tamam şöyle böyle yok. Ben zaten herkese söylüyorum, burada sekiz saatlik bir iş yok arkadaşlar. Bakın sekiz saat çok enderdir. Yani çıkıyorlar günde sekiz saat çalışacaksın işte, e, başkalarına işlem yaptıran arkadaşlar yazıyor. Günde sekiz saat çalışacakmışım, haftada beş gün, hafta sonu tatilmiş. E, bin iki yüz bin üç yüz euro bandına denk geliyormuş. Yani o aralığa denk geliyormuş kazanacakları ücret. Öyle bir ücret yok burada. Baştan onu da söyleyeyim. Hafta sonu full tatil. Günde sekiz saat, öyle bir şey yok. on altı saat çalışırım o zaman, ben o işe gireyim. on altı saat çalışırım. Hiçbir şey yapmam. on altı saat çalışırım. Türkiye'de hep on altı saat çalışıyordum. on beş on altı saat çalışıyordum ben. Giderim orada çalışırım. Çift mesai yaparım. Doğru mu? iki bin dört yüz dolar parayı alır, iki bin dört yüz euro parayı alırım. Bakarım yoluma. Ama öyle değil yani arkadaşlar burada. Kendinizi kandırtmayın. Ee, sorun, soruşturun. Benim sorduğum şeyleri şimdi güvenmiyorsunuz. Nasıl güveneceğiz diyorsunuz. Benim söylediğim şeylere de inanmayın. Bir araştırın. Bakın bir ya. Şimdi burada e, demek istemiyorum. Bakın bu doğru mu söylüyor? Bu bize bir şeyler söylüyor ama bu doğru mu söylüyor? Yalan mı konuşuyor? Ne söylüyor? Bir araştırın bakın. Bunu da söylemez yani herkes. Girin bir araştırın. İşte e, Polonya'da kazançlar nasıldır? Saatlik ücret nedir? Bunun hesabını yapın. İşte kaç euroya kaç dolara denk geliyor değil. Ben döviz bürosu değilim. Girip internetten onu da araştırın.
Yani zor şeyler değil. Telegram kanalımızdan çok geliyor bu tarz e, şeyler. E, üç yüz beş yüz tane yaparsak diye. Yani çocuk videoda bir dakikada dört beş tane yapıyor. on dakikada elli tane yapar. E yüz dakikada beş yüz tane yapar. Ç- e, çok çalışırsa yani. İyi çalışırsa. <clears throat> Hiç mi durmayacaksınız? Hiç mi şey yapmayacaksınız? Ama günde bin tane yapmak zor değil. Ha, ilk gittiğiniz zaman belki yapamazsınız. Neden? Çünkü e, reyonlar uzun ve karışık numaralar var çünkü. İşte atıyorum on altı nokta beş nokta üç atıyorum. Bunları ezberlemeniz lazım. Yerlerini ezberlemeniz lazım. Ya bu da ne kadar sürer? Bir hafta sürer. Sürekli çünkü işin içindesiniz. Sürekli git gel git gel. Hani oradan alıyorsun, onu yapıyorsun. Git gel dediğimde de yanlış anlamayın. Nereye gideceğim diye sorular gelecek. Ben artık az çok e, çözüyorum. Reyon atıyorum böyle e, yirmi metre uzunluğunda bir reyon atıyorum şu an. Buradan başlıyorsunuz ya. Hem buraya gideyim bir daha geri geleyim yok. Yani sistem öyle bir şey ki buradan alıp devam ettiğinizde hep ileriye doğru, hep ileriye doğru devam ediyorsunuz. Yani geriye dönmüyorsunuz tekrardan. Malınız biter, siparişiniz biter. Siparişiniz bittikten sonra tekrardan baştan başlıyorsunuz. Yeni sipariş geliyor çünkü size. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Żabka konusuna da e, sonuç getirdiğimizi düşünüyorum artık. Żabka konusunda kafanızda bir soru işareti kaldığını düşünmüyorum. İş saatini söyledik. Yeme içme yoktur arkadaşlar. Bakın yeme içme Avrupa'nın yüzde doksan yüzde doksan beşinde hiçbir iş yeri vermez. Bakın istisnalar var. Ama onlar Polonya'da mı denk gelir artık? Başka bir yerde mi denk gelir bilmiyorum. <clears throat> Bu şekilde e, yemek veren fabrikalar da var. Anlaştığımız yerler de var. Ama onların her şeyi farklı. Komple işte iş farklı. E, süreç farklı. Żabka konusuna sonuç getirdiğimizi yani hemfikir olduğumuzu düşünüyorum artık. Ona göre düşünün, taşının. Yani böyle bir imkan var. Düşük bütçeli bir imkan var. E, güven konusunda sıkıntı yaşayan insanlar için bir imkan var ama şunu da tekrardan söyleyeyim size arkadaşlar. Ben gelirim oradan kaçarım tarzı bir şey düşünmeyin. Bu sefer hem beni kandırmış hem şirketi kandırmış oluyorsunuz ama kendi çapınızda oluyorsunuz. Diyorlar ya insan kendini kandırır diye. Yani gerçekten kendinizi kandırmış oluyorsunuz. Geçen videolarda da söyledim. Ne yapmak istiyorsanız ona göre söyleyin ve yakın bir zamanda tekrar düşünüyorum ben. Buraya gelip başka yere kaçacak insanlarla e, çalışmamayı düşünüyorum. Neden? Çünkü vizeler sıkıntı olmaya başlıyor. Adam geliyor kaçıyor, geliyor kaçıyor, başka bir şey yaptığı yok. Şu an durumlar bunlar arkadaşlar. Telegram'da işte e, WhatsApp'ta numarası kayıtlı olan arkadaşlara da zaten e, sürekli durumlar paylaşıyoruz. Sürekli e, bilgiler paylaşıyoruz. Neler olduğuna dair yeniliklerle alakalı.
Ücretler olsun, maaşlar olsun, işler olsun, masraflar olsun. Tüm her şeyi tekrar tekrar paylaşıyorum. Günde belki defalarca paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Telegram'da çok yoğun olmasa da WhatsApp üzerinden daha çok paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesaj atabilirsiniz. E, pasaportunuz olması lazım. Tekrar söylüyorum. Pasaport düşünme aşamasındaki arkadaşlar ilk önce bir pasaportlarını çıkarsınlar. E, bazı arkadaşlara geri dönüş yapamıyorum. Kusura bakmayın. Onun dışında başka da bir şey yok. Benden bir kötülük görmezsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda çalıştığımız arkadaşlara da sorabilirsiniz. Ee, ben şey değilim yani. Ben arıyorum mesela. Boş olduğum zaman arıyorum. Eğer ki o an bir boşluğum varsa veya akşam olmuş artık gece yani birine dönüş yapacak şeyim kalmamış. Arıyorum mesela hani nasılsın, ne yaptın, ne ettin? Öyle konuşuyoruz yani, sorabilirsiniz burada. <clears throat> Arkadaşlarımız vizelerini alsınlar gelsinler. Zaten onlara da bir birer video çekeceğiz. Ee, geçen haftadan önce miydi? Geçen haftadan önce olması lazım. Bir üç arkadaşımızı getirdik. Onlarla nasip olmadı. Ee, bu arkadaşlarımıza çekeceğiz videoları inşallah. Onlara da sorabilirsiniz yani. Ee, boş zamanımda arıyorum, konuşuyorum. Beni aradıklarında geri dönüş yapamaz, yani açamazsam telefonu geri dönüş yapıyorum. Ee, bana yazdın, sen bana muhtaçsın tarzı bir şey değil. Başkalarına bir şeyler yaptırmış insanlar da var. Bunların ben size ekran görüntülerine dahi atabilirim. Yani e, başkalarına bir şey yaptırmışlar, arıyorlar, konuşuyorlar, fikir danışıyorlar. Birer saat konuşuyorum, yarımşar saat konuşuyorum. Yani yapabileceğim her şeyi yapıyorum. Başka bir şeyle ilgilenmemeye çalışıyorum. Sadece bu işe yoğunlaşmak istiyorum. Ama bir şey diyemiyorum. İşte arada birkaç tane pürüzler çıkıyor. Pürüz arkadaşlar. Kendi çaplarında bir şeyler yapıyorlar. Bir şeyler deniyorlar. Bir şeyler e, insanların işlerine bir çomak sokmak istiyorlar. Onlar da kendileri bilir yani, bir şey diyemiyorum. Keşke bunları telefondan değil de e, gelip yüzüme söyleyebilseler. Veya ben benle görüşmek istiyorlarsa Türkiye'ye döndüğüm zaman ben de gidebilirim, onlar da gelebilir. Yüz yüze bu konuları konuşabiliriz o arkadaşlarla da. Kimseyle kötü olmak istemiyorum. Herkese olabildiğince gerçek şekilde yanaşmak istiyorum ama diyecek bir şey yok. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Her söylenene inanmayın. Tekrar söylüyorum. Her söylenene inanmayın. Başka da bir şey diyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.